Erkan Usta, sen hala burada mısın?
Ya nerede olacaktım Fazıl abi? Buradayım tabii.
Filiz'le vedalaşmaya gitmeyeceğim mi?
Nasıl? Ne vedalaşması? Filiz nereye gidiyor ki?
Senin haberin yok mu? Taner Filiz'e İstanbul'da iş buldu. Bugün yola çıkacaktı. Otobüsü bir saate falan kalkar.
Benim haberim yok ki. Ya Filiz bana hiçbir şey söylemedi. Gerçi niye söylemedi onu da anlamadım da. Ne yapacağım ben şimdi?
Gitmesini istemiyorum belli ki. O zaman vedalaşmayı falan boş ver. Git durdur onu. Gitmesine müsaade etme. Zaten hislerinin yeni yeni farkına varıyorsun. Bu hikayenin böyle bitmesine izin verme bence.
Ya anneciğim yapma böyle bak beni de üzüyorsun.
<laughs> Yok kızım ben üzülmüyorum ki. Nereden çıkardım? Üzülmüyorum ki bunlar sevinç gözyaşları. Sen şimdi buralardan gidiyorsun ya, hayatın değişecek ona seviniyorum. Tabii arada gurbet olmayacak iyiydi ama ne öleceksin? Benim kaderimde de evlat yolu gözlemek varmış.
Ya anne bak gerçekten gitmem işine sinmiyorsa açık açık söyleyebilirsin bana. Gitmek zorunda değilim yani civarda başka bir iş bulurum bir şekilde.
Yok yok kızım olmaz öyle.
Çay içer misiniz?
Yok istemiyorum.
Sağ ol.
İstikbalin kızım orası senin mutlaka git. Sen hiç burayı düşünme gözün arkada kalmasın. Hem ben yalnız değilim ki artık. Ben Hüseyin Bey'le ömrümüz vefa ettiğince geçinir giderik. Sen bizi habersiz bırakma olur mu? Yani tatil günlerinde falan ziyaret etmeyi unutma kızım.
Ya, unutur muyum hiç? Unutmam. Her gün arayacağım. Sık sık ziyarete geleceğim. Benden öyle kolay kurtulamazsın Adile Sultan. Ya anneciğim bak sen şimdi git istersen. Ya hava da soğuk, üşütmeni istemem. Birazdan alırlar otobüse zaten.
Ben hiç üşümüyorum kızım. Hiç üşümüyorum ben. Ben durayım burada su falan arkada su dökerim.
Ya anneciğim bak kırma beni hadi. Ben şimdi çay falan alırım. O sırada otobüsün saati gelir zaten.
Gideyim ben. İlk iş haber et inince tamam mı? Haber vermeyi unutma Filiz.
Ay annem. Hadi kendine iyi bak.